Sana bir büyü göstereceğim.
Abo Bilo.
Hı.
Avradını siktiğim Angela.
Sorun.
Yayında mısın?
Yo yo. Kayıt. Dur.
Koskoca ormancıyı düşürdüm, sikerim belanı.
Yukarıya oynayayım bir tur.
Ben geleyim de öyle oynayalım. Kili niye bana saldın?
Olsun ya. Uzayan kol bizden olsun. Aşağıda terörde sıkıntıda da.
Abo gel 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 gel.
Topum hiç yok. Messi topum yok.
Tamam dört oldum. Abo nasıl iyi?
Ya aman. Bana en son ultiye bastırdılar. Tanrı'nın kırbacı.
Ananı sikeyim. Şeyi açaydım o iş tamam idi.
Bir sal beni, bir sal. Ne yavaşlatma vurdum be.
Misillemeyi açamadım ya.
Neyse burayı kötü oynadık. Sıkıntı yok.
Ya yok.
Aa, dört oldu. Niye?
Lan amına koyayım.
Şu midi bir iteyim ya.
Ananı sikeyim noksa bak hele.
İyi ki sövme dedik.
Ne oldu?
İyi ki sövme dedim.
Duymadım ki, dört oldum kardeş ya.
Ya oyna biraz da.
Maceramda bana katılırsın değil mi?
Senin amına koyacağım ilk ağzına.
Yayıncılık hayatımızı bitirdim ben.
Oğlum oralar şiit kapat.
Geliyorum.
Gel bilo gidelim gel. Alucard'ı neyi keser?
La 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 la. Çok iyi.
Onu kaçırma lan. Lan şu orospu aslında yatmış.
Yetişkinler çok sıkıcı.
Don don don. Abo ben öleceğim. Ha, senin de ananı sikeyim. İyi Alucard'ı kaçırdı la.
Geri geldi. Çapula geri düşüyor da anana uğradın can çalmaya bak.
Tamam öldü öldü. Aa, ışınlandı mı?
Aaaa!
Gel gel yanıma gel.
Beyz atıyor.
Biraz oyun oynayalım.
Angela girdi içine ya.
Allah'ım.
Hmm.
Neyse bin.
Geldi.
Bin de bakalım Güzel duruyor. Önceden şu işaret diyor. Angela denen kahve ölür.
Oo.
Girsin girsin hiç önemli.
Oo, ultim geldi.
Tamam benden bu kadar kardeş ya. Lan! Lan ne öldün? seksen dokuz can.
Ne öreyim? Ya saflaştır girmeyecektim. Yanlışına saflaştır girdim. Ultiye kaç saniye?
On.
Geliyor.
Ya siktir git amına kodum.
Mal mı neyi bulayla ya? Çarpsan kim keseceğiz? Şuna yetişebilir miyik? La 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 burada teriz ne?
Sen orada mıydın?
He. Ben ne yaptığımı bilmiyorum ki.
Ben öldüm.
Anasını. Oha oha. Bir hasar yiyorum.
Gördüm de iyi ultiyi bastın. Basamasaydın.
İt gibi vuruyorlar lan.
Oh.
Oğlum ben önde değil miyim? Öndeyim.
Ha. Çoklar lan. Nasıl vuruyor esnaflar bunlar? Adamlardan bir K öndesin amına koyayım. Bin gel.
Büyü hepimizi derinden
Kaplumbağanın oraya bakana.
Leomord bizi görmesin diye mecbur olar. Ananı sikeyim, biz hiç iyi bir yola gitmiyor ki.
La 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 la.
Lan ultiye basma. Ah! Vur lan vur vur keserik. Ya şu alev atışına sokacağım, al şunu gayrı ya.
Unuttum oğlum.
Oğlum A D C iş gitmiyor.
Bir yerden Alucard gelip üstüme zıplayacak diye oynayamıyorum ki. Ya ona da yani öyle dalınır mı ya?
Vay ananı sikeyim, uzaktan vuruyor ya. Göttüren bir saniye önce gelecek.
Ya itemi çıktım ki. Yavaşlatma yiyor.
Yürüyemiyor lan. Ne sövmüştür le şimdi.
Şeyi çıktım ya. Buz, buz kraliçesinin değneğini çıktım ya.
Gel beyz.
Geliyorum beyze.
O can çalma bilmiyor mu?
Can çalma değil. Bu yavaşlatma veriyor, adam müebbet yiyor.
Büyü hepimizi
İyi la Terizla şunu eritmiş.
muazzam bir güçtür.
Kaplumbağanın oraya bakayım. Neyse.
Yetişkinler çok sıkıcı.
Clint.
Asla büyümek istemiyorum.
Clint yok.
Bozdum kardeş ha. Bu da, bu da benim.
Güzel. Sıkıntı yok, iyi iyi. Lunox düşsün. beş bin altı yüz, dört bin yüz.
İyi iyi.
Şu an takımda ben iyi öndeyim de arkası yok.
Gel gel.
Dur. Şu mid açmayayım mı Lunox yokken?
Ama
Millet öyle hazır.
şu Johnson'ın tank olarak neyini seviyorum biliyor musun? Şey iyi itiyor koridoru baksana.
Ben mavi oynayacağım. Mavi olmuş. O zaman bir kule daha oynarım.
Yo, elektrik kalkanım var.
Bir kuleye daha oynuyorum.
Gel. Sana geliyorlar.
Gelsinler.
Gelsinler bana doğru gel. İçlerine gireyim çıksınlar.
Ya bir git salak salak hareketler yapıyorsun ya. Senin gücün nasıl itecekse ya.
Gördüğü yansıyan zırhı.
Lan!
Yansıyan hasarı gördüğü kardeşe.
Hasarın yansıması değil de Clint'ten hasar yedim nasıldıysa. altı bin iki yüz kasmış.
Beyze geleceğim.
Bekle aşağıya hemen iteyim.
Orayı it de gel. Ben sana doğru geliyorum. Sen de bana doğru.
Bana gelme.
Hadi lan o zaman.
Beyz atmam lazım. Bekle lan, acelemiz yok. Millet bir doğsun.
Daha geliyor.
Millet bir açılsın.
Bu harita da iyiymiş. Buralar red met mat gözüküyor.
Beyze gel.
Lan ben de bana o dedim güzel.
yedi bin üç yüz oldum.
Gel gel mide bak hele gel.
Geldim. Bas. Dön bas, dön bas. Dönelim diye. Bizi görünce kaçarlar.
Neyse Angelası da var içinde. Oğlum ben niye bu kadar hasar yiyorum ya?
Getirmem sana.
Oğlum ben niye hasar yememem lazım böyle?
Oo, hop öl lan.
Onu da dondurdum, keserdim geleydim.
Tamam.
Ananı sikeyim.
Dön bana dön. Gelemezler. Yak, yaklaştırmam.
Oğlum benim normal değil böyle hasar yemem. Bak ne mi geldi buna, düşürdüler mi?
Bilmiyorum ki Clint'te ne var. Kimden hasar yedin?
Clint'ten lan.
Clint'in farmı iyi. Bas.
Lunox'tan da yiyorum da ona zırh çıktı.
<coughs> Clint'i de yani yakalayıp kesin abi.
Ananı sikeyim geçmedi.
Ben midi iteyim.
Neyse.
Aşağı kule itilmemiş adama zorluyorlar ya.
Vay ananı sikeyim.
Ha. Alukak ne, herkes geldi.
Dört kişiler lan.
Hmm.
Gelmiyorlar hala kaçtılar.
Ben gelmeye çalışıyorum da. Getirmezler beni oraya. Şu kuleyi tutuyorum. Minyona bak hala akıyor.
Kayıtlar da bulunsun diye ya.
<laughs> Kayıtlar öyle mi geçsin?
Ne?
Aşağıyı tuttum, midi tutayım. Ben hangi koridoru tutacağımı şaşırdım.
Gel gel.
Dur.
<clears throat> Bana doğru yürü.
Geliyor. Ya bak hadi. Mehmetcan Ayaz çıkacak.
Yok.
Ayaz çıkmayacak sen.
Çıkarım da şimdi ya.
Ayaz'ı çıkıyorsa ben item değiştirmek zorunda kalacağım. Esaret çıkacağım. Alucard orada, Clint orada. Bütün aşireti gördük. Üst kuleyi açacak Clint ya.
Derinden bağlayan muazzam bir güçtür.
Ya abi kuleye bakan yok ya. Salak gibi geziyorlar ya.
Nerede lan bu adam? Amına koduğumun oğlu. Görüş bilmiyoruz bu çocuğu. Orospu çocuğu şeyde bekliyor.
Mal.
Çalının içinde.
Orada yatsın. Hah.
Böyle adamlara oyun kazandıracak. Kazanabilirsek.
Üçümüz burada diye de bizi ileriye çöktüler.
Gel mi de gel ya.
Geldim. Topun biriksin. Kasma oyun. Neyse minyonlar ileride.
Gir de ben arkadan gireceğim sonra.
Ben görüşürüyorum sana.
Buna soktuğumun oğlu.
Üstü itekli ya.
Gel.
Oraya mı oynayak?
Bir ulti atarsın zar. Ha?
Yatarlı o kadar mal mı? Benim üstü üstte Clint'de oynayacağım ya.
Ya ben senden.
Gel gel, sana bir büyü göstereceğim.
Gideyim hasara bak ya böyle bir şey.
Hmm.
Ha gel gel Leomord geldi bana doğru gel.
Görüyorum bekle.
Ayakkabı görüşürüz sen. Leomord da görüşürüz.
Üç kişi orada duruyorlar, bir kuleye giden yok.
<laughs>
Vallahi helal olsun. Üç kişiyle orada bir kuleyi tutamadılar. Şurayı tek de gidek ya. Gel gel. Hiç uğraşma gel.
Yok ölümsüzlüğüm var, elektrik kalkanım da var. İstediğin, dilediğine girebilirsin.
Çıkmıyorlar ki. Adama baksana. Beni görüyor geri gidiyor. Aç la. Aç ultiyi.
Gel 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 gel.
La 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 la. Bu birkaç saniye beni kötü etme.
Amına koyayım ölümsüzlüğüm var, sonuna kadar giderim. Şu an gitmem.
Çık çık çık.
Yürüyemiyorum. Yürüyemiyorum.
Athena'nın kalkansı çıkacağım. Bu ne çıkmış la? Sen Ayaz Alucard'a mı çık diyorsun?
Hmm. Yoksa ben şimdi şey esaret çıkacağım.
Tamam ben öldüm.
Ben item değiştirmiyorum.
Geliyorum ben, görüşürüz.
Kulüye oynayan yok kulüye. Orada alın kaplumbağa şeyi. Bakalım.
Ben de sana doğru geliyorum.
Gel.
Kule altı gireceğim.
Yavaş, sıkıntı yok.
Aba, şunu erken patlatsaydım.
Ananı avradını. Bunu hiç görmedim.
Ultin var mı?
Yok. Gelen de yok bana. Salak evlatlar ya.
Bak hele ikisi de orada.
Üç tane beyinsiz. Bak ikisi Alucard ölmüyor. Bak iyi izle, Alucard ikisini de keser. Bu kadar beyinsiz işte bunlar.
Seni arabaya alıp da gidip T V'ye girenin anasının amını sikeyim.
Burada bekle, sen de bekle, biz de bekleyek. Açla ulti, lordlar la. Salağın yüzüne lord gitti. Burada arabanın başını bekliyor.
Şunu düşürelim. Ananı sikeyim nasıl kaçıyor. Onu da kesin ya. Ya girin ya. Orospu çocuğunu bari koruyun. Dur la şuna iki tane daha.
Aha.
Dur.
Aha.
Geliyor. Kaç kaç kaç.
Bu beni tövbe sanmaz.
Ananı sikeyim senin. Bak hele şuna.
Tarih yazmaz bunun beni bırakmasını. Direkt bana atlıyor baksana. Kesin beşinci adam ya. <clears throat>
Daha ne öreyim kardeş la?
on iki üç on iki.
Bak. Hepsi de orada gelir kardeşim.
Mavi. Aynen mavi mavi. Üçünüz mavi alın.
Ben orada tutarım. Hem de zaten gelecek on beş saniye. Minyon çıkar.
Minyon yok. Daha buraya zorluyor mu?
Tamam minyon çıktı, tutarım ben.
Kimse gelmiyor.
Geliyor, gel gayrı. Öleceğim yok.
Bırak ya Lord'u, geldim ya. Aptal ya bunlar. Yemin ediyorum aptal. Bak hele Lord'a kuleye kafa attırdılar Lord'a.
Bırak gitsin ya. Ben üç, üçte orada gelirdim, gene gelmiyor. Mıstık abi arıyor.
Geliyorum beş dakikaya ya. Çıkıyorum da.
Alo. Beş dakikadan çıkıyor abi. Ne arıyorsun dışarıda? Otur ya kahvede ya, ben daha çarşıya gelmiyor. Otur kahvede, geliyorum ben.
Bağlayan muazzam bir güçtür.
Tamam haydi.
Kesinlikle.
Emre oyunu hemen bitirelim.
Nasıl bitireceksin? üç tane sığır lan. Lord geliyor, Lord'u tutan yok ya.
Adamların gittiği şeyi gördüysen biri üç yedi gidiyor. Orman.
Gel ya.
E, on dört yediymiş lan.
Ultiyi harcama da. Klimde oynayayım şunu.
üç yedi Layla, iki altı Teriz'de ne yapacağım? Ayaz çıktım kardeşe. Bir de Athena'nın kalkanı çıkayım.
Ben ölümsüzlüğü satayım.
Ana bak Alucard burada. Gel gel.
Bana bana çek. Ya hak. Ya hak. Ya hak. Bak abim, dördümüz aynı koridordan gitmeyek. Biriniz farklı koridora gidin.
Ben üstüme alınmıyorum ben sana. Yalnız şey aşağıdan gidiyor bunu.
Gitsin, hiç önemi yok. Gittiği daha iyi. Gelip de minyonu kesmesin de oyunu bitirir.
Ben giderim arabaya biner giderim.
Bak hele geride dur, geride dur. Ulti açacaksın. Lunox'a direkt ulti bas. Bas ultiyi. Kestim.
Ananı sikim.
Minyona sahip çıkak ha.
Hadi gidelim üstümüzü. <laughs> Çık direkt. Ya kardeşim ben daha ne öreyim? Vallahi bir takım bu kadar kimse tanklamaz. Ciddi konuşuyorum ha. Sana bir şey diyeyim mi?
<coughs>
Bana de ki Şii'nin Johnson'dan hiç ölmedi ölmem.
Efsane bir beş yıldızım.
Ben de bir bir yıldızım.
yüzde otuz hasarım var mı? Var. Güzel. Win. Sana bir beğeni.